Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Portekiz'deki outlet fiyatlarını inceleyeceğiz. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz outlet Vila do Conde Fashion Outlet. Vila do Conde'ye gelmek isterseniz burası yaklaşık Porto'dan yarım saat mesafede bir yer. İsterseniz şimdi hep birlikte A V M'ye girip içerideki outlet fiyatlarına bir göz atalım. Haydi bakalım. Lacoste ayakkabı. Fiyatı yetmiş euro ama bunun üzerine yüzde kırk indirim varmış bütün ayakkabılarda. Bu ne?
Ee, yetmiş yedi euro. Çok güzel bir ayakkabı.
Bu da yetmiş yedi euro. Şöyle bir Lacoste.
Bunda da aynı şekilde yüzde yirmi indirim.
yüzde kırk.
yüzde kırk. Ay, pardon.
Evet. Yine başka bir ayakkabı. Bunun fiyatı da seksen euroymuş. Artı yüzde kırk. Kazaklarda da sadece böyle bir indirim var. iki tane alırsanız yüzde yirmi, üç tane alırsanız yüzde otuz. Şöyle klasik bir Lacoste kazak. Fiyatı doksan sekiz euro. Yalnız burası harbiden outlet ama yine pahalıymış bak. Normal fiyatı yüz kırk ama outlet fiyatı doksan sekiz. Artı iki tane alırsanız yüzde yirmi ve yüzde otuz indirim uygulanıyor. Klasik Lacoste'lar da yüz beş euro.
Hmm.
Evet, şimdi Levi's'a bakalım arkadaşlar. Pantolon fiyatları iki tane yüz yirmi, üç tane yüz yetmiş. Levi's beş yüz on skinny yüz yirmi yüz yetmiş. Sweat yine bu da yetmiş beş euro.
doksan sekiz euro.
beş yüz on iki jeans bu da yetmiş yedi euro. Yani şöyle bir Levi's tişört otuz dört euro.
euro.
Yine Super Mario'lu olan bu da otuz sekiz buçuk euro. Klasik Levi's tişört on yedi euro. Bu Levi's çanta fiyatı elli beş euro.
Yani iki parça çorap on euro.
on euro. Levi's ayakkabılar.
Politikası var.
Şunlar hepsi elli euro arkadaşlar. Yine şöyle klasik Levi's ceket.
Ve
Bunun fiyatı da doksan sekiz euro. Evet, şimdi Ralph Lauren'e girelim, Polo'ya. Tişört kırk beş euro. Bu ceket çok iyiymiş gerçekten. E, fiyatı iki yüz seksen euro.
iki yüz yetmiş dokuz euro. Şey, aynen.
Ama ceket gerçekten ateş. Sweatshirt seksen beş euro. Böyle bir ceket yetmiş beş euro. Yine denim ceket yüz kırk euro.
Şöyle güzel bir şey var. Siyah.
Şöyle kamuflaj ceket yetmiş beş euro.
Yine polo amblemli bu ceket iki yüz seksen euro. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyatlar outlet olmasına rağmen yine biraz daha pahalı burada. Ama şimdi Pull and Bear'ın sırasında bekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Burası bayağı ucuz. on beş euroya ceketler var. on euroya pantolonlar falan var. Hepsini şimdi göreceğiz. Ceket on beş euro. Yine yanında mavisi var. Bu da yirmi euro. Yani burada outlet fiyatlarını hissedebiliyorsunuz. Ama tabii ki Pull and Bear yine çok kaliteli bir marka olduğu söylenemez. Saçma sapan kazaklar var. Bunlar da on beş euro. Hatta şu on euroymuş. Geyikli falan. Üstüme para verseler giymeyeceğim şeyler.
Ha, bu mesela güzel.
Şu da on euro. Bu da güzel değil de.
Fena değil en azından etiket.
Mesela şu pantolon on beş euro. Yine bunda her tarafı <laughs> yırtık pırtık.
Hmm.
Yine bu da giymeyeceğim şeylerden. Evet, şöyle bir sweat var. Bu da on altı euro.
Sen diyorsun.
Stranger Things hayranları. Bu da on beş euro. Bu beyaz ceket fena değilmiş. on beş euro arkadaşlar. Yine böyle bir denim ceket var. Bunun fiyatı da yirmi euro. Şu ceket de on beş euro. Bot yirmi euro. Bu bütün tişörtler arkadaşlar üç euro buradakiler.
yirmi euro.
Şöyle. Bu pantolonlar dokuz euro.
Hadi.
Ama bak bunlar hoşmuş aslında ama.
Sen kadife seviyorsun.
Kadife pantolonlar, evet. Hatta deneyebilirim bir tane şundan. Evet, şimdi o deminki pantolonu denedim arkadaşlar.
Şöyle.
Böyle oldu. Bence gayet hoş gibi ya. Nasıl?
Bence güzel. E, dokuz euroya fiyatı da ucuz.
Ya dokuz euroya gerçekten Türkiye'de şu an fiyatları tam bilmiyorum ama herhalde bulamazsın değil mi Türkiye'de?
Emin değilim.
Aynen.
L C Waikiki'de belki.
Tamam, hoş oldu ya, ben bunu alıyorum.
Bir de bu e, marka L C Waikiki'den daha kaliteli bir marka. O yüzden on euro.
Tamam, alıyorum o zaman. Evet, şu ayakkabılar arkadaşlar on iki euro. Burada gördüğünüz bütün ayakkabılar on iki euro. Evet, şu deri ceket fiyatı on euro.
on euro.
Şöyle göster.
Aynen.
Aa.
Deneyeceğim şimdi ben.
Bu tişörtler yine hepsi üç euro. Bu oduncu gömlek fiyatı on iki euro. Buradaki bütün gömlekler de yine on iki euro arkadaşlar. Şu dokuz euro.
dokuz euro. Bunun fiyatı otuz euro. Yine farklı tarzda şöyle bir ceket var. Bunun fiyatı da yirmi euro. Kardeşim sen nerenin rockstarısın ya? Giresun'dan böyle rockstarlar çıkıyor muydu ya?
Biraz aynen.
Efsane oldu.
Ee, aynen. Aynen.
Bir bak bakayım. Tam da üstüne oturdu ha.
Ünlü modeller gibi oldum.
Vay be. Ulan var ya fişeksin ha. Dön bakayım bir. Oo. Hey yavrum hey.
Alayım mı? Bir şey yapayım.
Kesin almalısın.
Ama cebi delik. Yırtık, içerisi yırtık.
Aklıma şey geldi. Bir tane video var ya, adam kaslı gibi böyle bir tanesi gaz veriyor.
Hı hı.
Biliyor musun o videoyu?
Hayır.
Tamam. <laughs> Hikaye burada bitti. Kısmı için arkadaşlar bunların hepsi on iki euro. Şöyle bir sweatshirt on iki euro. Yine kadın pantolonları dokuz euro. Şöyle bir kot on beş euro. Taşlı desenli bir elbise. Fiyatı on beş euro. Şöyle uzunca bir elbise. Yine şu on iki euro. Mini etekler. Bunlar da on euro arkadaşlar. Şu eteklerin hepsi. Kadın ceketleri on beş euro.
Görüyor musun?
Yine farklı renk on beş euro.
Ama on
Kadın botlar arkadaşlar on beş euro. Şöyle bir bot var. Yine bu da on beş euro. Bu ceketler on beş euro, on euro. Yani böyle burası gerçekten de bayağı ucuz. İsterseniz şimdi Under Armour fiyatlarına bir bakalım. Bir kolsuz ceket yüz dört euro arkadaşlar. Normal fiyatı yüz seksenmiş. Outlet yüz dörde inmiş. Bu da yetmiş altı euro inmiş yüz ondan. Ceket yüz kırk euro arkadaşlar. Normal fiyatı iki yüzmüş. Under Armour Sport tişört.
on sekiz doksan beş.
Bunun fiyatı da on sekiz euro. Bu mavi olan da yine aynı arkadaşlar, on sekiz euro. Under Armour ayakkabı arkadaşlar. Fiyatı yüz yirmiden kırk üçe düşmüş. Güzel bir indirim var.
Bu
Bu bot arkadaşlar fiyatı yetmiş yedi euro.
seksen yetmiş yedi
yüz otuzdan düşmüş.
yani
Böyle. Bunlar da yine yetmiş beşten kırk dörde, doksandan elli üçe düşmüş. Yine doksandan elli üçe düşmüş.
altmış euro.
Erkek ayakkabıları, bu ayakkabı hoşmuş bence gayet. Bunun fiyatı otuz iki euro. Bunlar da otuz iki. Yine devamı da bunların hepsi kırk euro arkadaşlar.
Farklı modelleri New Balance'ın elli euro. Skechers'a bir bakalım. Şu botlar yetmiş euro. Normal fiyatı yüzmüş ama outlet fiyatı yetmiş arkadaşlar. altmış beş euro. Spor ayakkabılar otuz beş euro. Farklı model elli sekiz euro. Bu ayakkabının fiyatı seksen beş euro. Gerçi bu aynı lan. seksen dört doksan dokuzdan seksen dört doksan dokuza inmiş arkadaşlar. <laughs> Baksana. Puma ceket fiyatı yetmiş yedi euro. Ferrari amblemli tişört yirmi dört buçuk euro. Ferrari şapkalar on buçuk euro. Mercedes şapka yirmi bir euro. Ceket Puma seksen beş euro. Yine altı altmış üç euro. Şu Puma ayakkabılar arkadaşlar fiyatı otuz sekiz euro. Siyah modeli var. Bu siyah modelin fiyatı da yine otuz sekiz euro. Puma yağmurluk. Bu ceketin fiyatı da altmış altı euro. B M W logolu ayakkabılar. Bunların fiyatı da yetmiş euro. Converse'in fiyatlarına bakalım. Şu Converse tişört arkadaşlar fiyatı yirmi euroymuş. Yine şu klasik Converse ayakkabılarda kırk sekiz euro. Kocaman ceket ya. Ama fiyatı otuz dokuz euro. Yine Converse de burada ucuzmuş. Gerçekten outlet ruhunu hissedebiliyorsunuz. Şu yirmi euro. Böyle bir sweatshirt. Şöyle bir tişört on euro. Converse'ler kırk sekiz euro. Şöyle farklı rengi kırk sekiz euro. kırk beş euro. Kadın modelleri bunlar yetmiş beş euro. Taşlı falan. elli euro. otuz beş euro. kırk. Nike'ın önündeki sıra arkadaşlar. Yine buraya da giremiyoruz maalesef. Yani buraya girmek istesek herhalde bir, bir buçuk saatimiz alır gibi.
Buranın Adidas'ın iki katı.
Nereden baksan altmış yetmiş kişi var sırada. Neyse devam ediyoruz. Demin girdiğimiz outlet burasıydı. Hemen onun yanında El Corte Ingles'in de outlet'i var. Şimdi buraya girelim. Burada ama mağaza mağaza değil, daha çok bütün, e, kıyafetler hepsi bir arada. Böyle gördüğünüz gibi. Calvin Klein şu ceket arkadaşlar normal üç yüz otuzmuş. Outlet fiyatı yüz altmış beş euro. Gömlek normal fiyatı doksanmış. kırk beş euroya inmiş.
Tommy'nin şöyle bir gömleği de elli euroya düşmüş. doksandan. Tommy pantolon yetmiş dokuz euro. Polo tişört elli euro arkadaşlar. Yine farklı modelleri de var. Şu devasa polo logolu tişört de elli dokuz euro. Calvin Klein jeans'in fiyatı arkadaşlar elli dokuz euro. Bu da yine yüz yirmiden düşmüş. Levi's tişört fiyatı yirmi euro. Yine başka bir Levi's fiyatı yirmi dokuz euro. Levi's ceket fiyatı doksan dokuz euro. Gömlek fiyatı kırk dokuz elli euro. Yine başka bir Tommy fiyatı elli euro şu gömlek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugünkü videoda sizlere Portekiz'deki outlet fiyatlarını göstermeye çalıştık. Ama maalesef korona dolayısıyla bazı mağazaların önünde uzun kuyruklar vardı. Özellikle Nike ve Adidas'ın önünde. O yüzden oralara giremedik. Ama elimizden geldiğince diğer mağazalardaki fiyatları göstermeye çalıştık. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz eğer videoya like atıp kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Herkese iyi günler diliyorum. Ciao.